Aşağıdaki durumlardan hangisi verilen e, görselle açıklanamaz diye soruyor. Şimdi görsele baktığımızda birincide e, güneş ışınları eğik gelmekte, ikincide dik, üçüncüde yine eğik gelmektedir. A şıkkında dünyanın şeklinden dolayı ekvatorun sıcak, kutupların soğuk olması. Şimdi baktığımızda şuraya dünyayı çizdiğimizde ekvator ne? Sıcak. Kutuplar soğuk. Yani ne oldu? Soğuk, ay pardon eğik, dik, eğik. Yani bu benzetmeye uymaktadır. Gün içerisinde sabah güne e, ışınlar eğik gelir. Öğlen dik gelir. Akşam eğik gelir. Bu da uymaktadır. Yengeç dönencesinde yıl içerisinde güneş ışınlarının geliş açılarına göre sıcaklık değişimi. Şimdi yıl içinde yengeç dönencesine güneş ışınları eğik geldiğinde kış, dik geldiğinde yaz, yine eğik geldiğinde kış. Bu değişim de bununla ilgilidir. Doğru. yirmi bir Aralık tarihinde, şimdi yirmi bir Aralık tarihi Kuzey Yarımküre'de e, kış mevsimi yaşanır. Yani güneş ışınları eğik gelir. Ekvatora dik gelir diyor. Hayır, ekvatora dik değil, dike yakın kabul ediyoruz. E, güney yarımküreye ise e, dik gelir. Oysa ki benzetmemizde ne olması gerekirdi? Eğik, dik, eğik. Yani bu ikisi e, kurala uymamaktadır. E, yanlış olan ifademiz D şıkkıdır.